Burada önemli olan şey ne arkadaşlar biliyor musunuz? Şurada ekibinizi oluştururken düzenli aylık bu işi yapacak olan, bu işin arkasında olan insanları dahil ediyor olmanız. Zaten arkasında durabilmeniz için gerekli olan her türlü eğitim biz veriyor olacağız. İşte prim kazanma nasıl oluyor? Atıyorum işte yerleştirme nasıl oluyor? İnternet sistemi nasıl kullanılıyor? Bakın bir yandan da şirketimiz bize öyle güzel destekler veriyor ki yönetici yani üst sıra liderlerle konuşuyor ve neler istersiniz diye soruyor. Bakın anyon ped geliyor yakında. İşte hidroseller geliyor. Bebek şampuanı geliyor. Bebek çamaşır deterjanı geliyor. Yani bunlar piyasaya çok rahat girebileceğimiz, Türkiye pazarında bakın anyon pedin yeri çok çok başka. Girdiği zaman fark edeceksiniz. Çatır çatır şu aktiflikler çıkar. 250 lira hiçbir şey olmayacak o zaman. Kendinizde her sabah kalktığınızda bir hedef koyun ve o hedefi tekrarlayın ay içerisinde. Ben mesela kendime minimum bu ay içerisinde 50 yeni arkadaş, ekip arkadaşı hedefi koydum. Bunun 3 tanesini tamamladım. Geriye 47 kişi kaldı. Bunun haricinde kendinize hep ciro hedefi koyun. Bu ay işte 11.000 yapacağım. Bu ay 20.000 yapacağım. Bu ay 50.000 yapacağım. Fark etmez. Ya da minik minik başlayın. Bu ay 2500 yapacağım. Önümüzdeki ay 5000 yapacağım. Bir sonraki ay 7500 yapacağım deyin. Ya da minimum ben 5 ay boyunca her ay 5000 lira yapacağım deyin. Artık kendi potansiyelinize bakın. Nereyi öngörüyorsanız o şekilde bir hedef koyun ama mutlaka her sabah bunu tekrar edin. Bakın Allah bir şeyi nasip eder evet ama nasip için gayret lazımdır. Biz gayret ediyorsak o bize nasip edecek. Ve bu nasibi gerçekleştirebilmemiz için ben size elimden gelen her türlü desteği veriyor olacağım. Sistemlerinizi açtığınızda kendi kayıtlarınız olmayan, hiç tanımadığınız insanlar göreceksiniz. Onlar tarafımdan eklenmiş kişilerdir. Ekipte olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Hep beraber çok daha güzel günler göreceğiz mutlaka. Ben bu firmaya çok inanıyorum. Kazanç sistemine de çok inanıyorum. Ürünlerine de çok inanıyorum. Daha yeni yeni kullanmaya başladık ama çok güzel geri dönüşler gelmeye başladı. Kullanıcılar hep memnunlar elhamdülillah. Bir tane olumsuz şey almadım henüz. Yorum almadım. Prim sistemime girdiğim zaman da ekiplerimde olan o 25 liradan 800 liraya kadar olan primi gördüğümde acayip hoşuma gidiyor arkadaşlar. Çünkü henüz daha bir hafta 10 gün gibi bir süreçte yaptık biz bunu. O yüzden birlikte daha çok günlerimiz var. Görüşeceğiz inşallah.